Herkese merhaba. Yeni bir videoyla tekrar başlıyorum. İnşallah uzun bir ara vermiştim. Vermek zorunda kalmıştım. Şimdi bugün yapacağım tarif bulut ekmek ya da işte yumurta ekmeği dediğimiz yumurta akının köpürtülmesiyle yapılan bir tarif. Çeşitli malzemeler var. Şimdi şöyle ilk önce yumurta akınla başlayalım. Hem yumurta malzemeleri koyayım hem anlatayım. Bunun tabanını, alt yapısını yumurta akı oluşturuyor. Bolca yumurta akımız var. Burada yaklaşık bizim kendi gramajımıza, kalorimize ve oranımıza göre hesaplanmış olarak 50 gram yumurta akı var. Ama tabii sizin kendi kalorinize ve oranınıza göre tekrar hesaplamanız lazım. O yüzden gramları vermiyorum. Çok yorum geliyor bu konuda. Çok mesaj atılıyor. Neden gramları vermiyorsun diye. Çünkü bizim yaptığımız diyet, ketojenik diyet biraz genel ketojenik diyetten daha farklı olabiliyor ya daha hassas olabiliyor. Özellikle Orkide Hanım'ın hastalarına yönelik tarifler hazırladığım için onlar beni anlıyorlar aslında ne demek istediğimi, ama Orkide Hanım'ın hastası olmayıp da dışarıdan videolarımı izleyen kişiler neden gram söylemediğimi anlayamıyorlar. O yüzden onlara böyle bir açıklama yapmış olayım. Şimdi yumurta akını karbonatla çırparak başlıyorum. İyice çırpacağım. Şöyle burada karbonat var. İçine çok azıcık da tuz ekledim. Burada bir çay kaşığı kadar var ama şöyle hepsini koymadım. Gördüğünüz gibi yarım çay kaşığı kadar falan koydum karbonatı. Şimdi çırpıyorum. Bu kısım biraz rahatsız edici olabilir. Olabildiğince burayı hızlandırmaya çalışacağım. İyice köpürene kadar çırpacağım.
Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Bulut bulut, köpük köpük oldu. Bir krem şanti kıvamına geldi. Şimdi bunun köpüğünü indirmeden diğer malzemeleri içine katmaya çalışacağım. Umarım başarılı olur. Şöyle bir son tur daha çırpıyorum. Normalde bunu bu şekilde pişiren arkadaşlar da var. Benim niyetim böyle biraz ekmek tarzı, böyle dilimleyebileceğim bir şey yapabilmek. Umarım kıvamını tutturabilirim. Evet, şimdi bundan sonraki kısımlarda küçük çırpıcımı kullanacağım. Şöyle yumurta sarısını alıyorum içine. Ya da belki mikseri çok düşük şeyde de çırpabilirim. Çünkü o daha güzel karıştıracaktır. Şöyle kenardan çok düşürmeyecek şekilde köpükleri. Susamım var bolca da. Böyle içi biraz dolu olsun istedim. Kaşar peynir, susam. Susamın bir kısmını içine atacağım. Bir kısmını da şöyle biraz fırında pişerken katılaştıktan sonra üzerine koyacağım. Yağımı da içine koyacağım. Yağın bir kısmını tereyağı olarak kullandım. Bir kısmını zeytinyağı olarak kullandım. Bu konuda da Orkide Hanım'a danışabilirsiniz veya direkt zeytinyağı kullanabilirsiniz hepsini. Bu çünkü kişisel bir durum. Yani kimseye lütfen rica ediyorum kendine genellemesin. Yani hani mutlaka danışarak kullanalım. Küçük bir kısmı zaten. Şöyle susamımın da bir kısmını alayım ki çırpmışken. Kaşar peynir rendem ve sucuğumu da üzerini süslemeyi düşünüyorum. Diğer kalan 3 malzemeyle. Şimdi yavaşça, umarım söndürmem. Tabii biraz söndü. Evet. Biraz söndü ama yine pişerken toparlayacaktır. Şöyle. Benim şöyle bir fırın kalıbım var. Seramik. İçine hafif zeytinyağlayayım.
Ne olur ne olmaz. Aslında yağlı gayet şeyimiz ama şöyle hafif bir zeytinyağı damlatıyorum içine. Çok az. Kendi şeyden de ayırabilirsiniz. İçine koyduğunuz zeytinyağından. Ben onu ayırmadığım için bu şekilde yaptım. İçini yağladım. Evet. Şimdi fırın kabıma alacağım. Yavaşça ve fırına gidecek. Şimdi bunu bu şekilde pişireceğim. Biraz katılaştığında üzerine diğer malzemeleri koyacağım. Şimdi koyarsam çünkü içine batacak. Hemen içine batsın istemiyorum. Biraz böyle üzerinde kalsın. Ekmeğimsi bir şey olsun istiyorum. O yüzden fırında bir takip ederek pişireceğim arkadaşlar. Hani herkesin fırında farklı olabilir. O yüzden takip edelim. Orta pişmişlikteyken üzerine diğer malzemeleri koyacağım ve pişirmeye devam edeceğim onlar pişene kadar. Videoma kaldığım yerden devam edeceğim o zaman. Evet, videoma kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi hafif yarı pişen yumurta akımı şöyle aldım fırından. Üstüne hemen diğer malzemelerimi doldurup tekrar fırına göndereceğim. Şöyle ilk önce kaşarımı serpiştirip farklı malzemelerle de yapabilirsiniz ya da içine koyabilirsiniz ya da sade de yapabilirsiniz. Sırf mesela bir çorbanın yanına, bir başka kahvaltıya, yumurtanın yanına, omletin yanına da ekmek niyetiyle yiyebilmesi için yapılabilecek bir tarif. Şimdi piştikten sonra dokusunu hep beraber daha iyi göreceğiz. Susamı da en üste dökeceğim. Şöyle bolca kızarsın, çıtır çıtır olsun istiyorum. Şimdi tekrar fırına gönderiyorum. En son sunumda görüşmek üzere. Evet, yumurta ekmeğimiz fırından çıktı. Muhteşem pofuduk bir şekilde kabardı. Şimdi çıkarttığım anda birazcık inmeye başladı ama çok güzel bir ekmek görüntüsü ve muhteşem bir kokusu var. Bütün çocuklarımıza afiyet olsun.